Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir vs videosundayız. Bugün Azra ile vs atacağız. M4 bakalım ne olacak. Kazanırsa o, ben ona bir motor, kaybedersem o da sürpriz olsun ne yapacağı. Bir tanesini kullanayım. Hemen. Şuradan ambar şifre 1 2 3. Odayı kurdum. Geçtim karşıya da. Tamam. Azra'yı da davet edelim. Bakalım kim yenecek bilmiyorum. Azra'yla uzun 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 zamandır oynamıyorum. Daha doğrusu vs atmıyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi elimi de bir tık ısındırdım. İşte bir Livik girdik. Şeye üzülüyorum. Livik'te çok güzel <laughs> anlar çıktı. M200 ile 1v4 falan atmıştım. Keşke oraları şey yapsaydım. Kayıt alsaydım ama çok yani şeydi, kasar diye bir de <coughs> o heyecanla alamadım. Çok güzeldi ya ama işte sonra üzüldüm kayıt almadım diye. Şimdi elimizden SKS'yi bir bırakalım. Var da ben ambar oyuncusu değilim ya. Çok iyi oynamıyorum.
Team match, let's go.
Bakalım ne olacak. Onun oynayışını da bilmiyorum. Ha, geldi. Tamam.
The blue team has scored for the first time!
Alt olmuyor. Kolum yoktu bu arada, onu söyleyeyim. Ben AVM'yi hemen çek. Aa, AVM de alamıyoruz.
Killed!
Tamam. Azra Huawei'den oynuyor. Huawei P Smart olması lazım. Ben zaten almıyor da şu an. Ben de Vestel Venüs'ten oynuyorum da ölecek misin sen hanımefendi ya? Kaldım orada bug'da. Neyse. Hadi. Benim pingim mi var ya? Eğim de koymadı. Oo, hanımefendiye bak sen hanımefendi. Ay. Hadi vur kız.
Expired!
Tamam bir saniye şimdi. Ciddiye.
Dead! Reloading!
Güzel eğim koydum. Full headshot gitti bu arada.
Cover me!
Bir tane body gitti. Ne ses var? Tamam.
Clear!
Uy! Çok iyi pick şey attım bu arada.
Reloading!
Headshot. Ama ben geleceği yerleri
Killed!
tahmin edebiliyorum.
Cover me!
Oo! Hile değilim ha.
Killing spree for the blue team!
Şu an neyse duygular içinde bilmiyorum. Şimdi ona bir AVM atayım da mutlu olsun.
Target down!
<laughs> Duvar bekledim ama yani pek de sayılmaz. Aa, 9 mermi var. Burada. Yo, gitti ha. Nerede? 9 mermi var. Kullanırım aslında. Ha, gördüm. Hayır hayır hayır.
Nice shot!
İyi iyi iyi. İyi ki elimi ısındırmışım ya.
Reloading! Clear!
<laughs> Biraz dalga geçmiş gibi oluyor ama. Şuradan. Bu arada M4 niye boş?
Cover me!
Aa, vuramadım. Tamam. Şimdi kontrollere bakayım. Bir şeyler yanlış gibi. Şunu şöyle, o öyle. Bilmiyorum, bir şeyler yanlış gibi geldi ama. Sıkıntı yok. Benim kontrollerim normalde şeyde değişik zaten. Arkamdan gelecek.
Reloading!
Tamam Azra, yorma kendini. Hadi neredeysen çık. Burada pusmuyor. İçeri girdi. Bu orada pusuyor değil mi? Aa, eğimini yukarı açtı. Burada pusuyor ama ben silahı bırakıp giriyorum. Duydum. Aa, kastı. Pu.
Expired!
Öldüm mü? O bana oynar mı? Oynarsa AVM'yi yer. <gasps>
Enemy down!
Oo, güzeldi.
Cover me!
Duvar yapmıyoruz bu arada. Ben bu arada kesinlikle duvar yapmıyorum. Onu ciddiyim bu arada. Duvar yapmıyorum da. Zaten aa, ne oluyor? Bir saniye, benim kontrollerim gitmiş. Niye öyle? Böyle değil benim kontrollerim bir kere. Ona bir geç. Şunu bir tık büyütürüm. Şunu bir tık, hatta bunu full küçültürüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Geldi.
Bu arada TDM taktikleri istiyorsanız çok iyiydi bu arada da.
Dead! Reloading!
15 like gelirse bu videoya TDM taktiklerini çekerim. Bildiğim, kullandığım var bayağı bu arada taktik.
Expired!
Tamam.
Cover me!
Geldi burada.
Reloading!
Hayır ya. Üf, yakalandım. Şarjörde yakalandım. Sesini duydum da. Daha 4 dakika var.
Killed!
Tamam ya. Güzel güzel.
Target down!
Ben valla bayağı elim ısınmış. Ben bu kadar iyi oynamıyorum normalde de kör oldum.
Nice shot!
<laughs> Ben kör oldum bu arada.
Cover me!
M4 çok boş ya. Neyse. Şunu al.
Enemy down!
Hayır hayır hayır.
Reloading! Killing spree for the blue team! Cover me!
Ya of hiç. Bu arada ben ses kasamıyorum, onu söyleyeyim. Yani tek kulaklık kasabiliyorum. Tek kulaklık da çok garip geliyor. Ya M200'e yazık, şimdi boşa gidecek.
Reloading!
Bu arada çok iyi vuruş yaparım ha. Aa, çok da vurdum ha. Bu arada.
I need a weapon.
Kay.
Cover me!
Buradan pusuyor. Hayır. Öldü. O zaman son kez tane.
The blue team is in the lead.
Ya ben zıplayacağım diye yatmaya basıp basıp duruyorum bu arada. Aa, eğim kayıyor. Çok bahane buldum da yani eğim kayıyor. Aa, headshot var. Tekli de oynayacağım ben.
Buraya mı girdi? Yok. Arkam.
Reloading!
Tekli alayım. Nerede ya?
Clear!
Tamam. <sighs> Makro makro. Öldüm.
Cover me!
Rushlar o bana. Ya hayır hayır. Hah.
Expired!
Ya şu zıplamaya var ya. Neyse yatmaya basıp basıp duruyorum harbi, dur. Gitmiyoruz değil mi? Aa. Aa. Olsun. Hayır ya bak ya gene yattı ya. At şunu şuraya, küçült. Seni de büyüteyim bari. Anca öyle oluyor. Tamam, son 40 saniye. Geldi. Arkadaşım kayacak mısın artık? Kay ya. Basmıyorum kaymaya, kaymıyor.
The blue team leads with 30 seconds left.
Ver bana 3x'i. AVM'yi verdin. Tamam. Şöyle bir yendik madem. Basacaksın mı artık şu tuşa? Şöyle.
Target down!
Hadi full AVM.
Cover me!
Blue team victory!
Hadi bakalım. Eyvallah, biz de ona yollayalım. Şimdi bakalım ne yapacağız, iyi izleyin. Konuşmayacağız bu arada. Çok güzel ve eline sağlık onu da. Ben tutuldum sonunda ama şimdi bak. Bir alalım lobiye. Evet. Sen ne yapacağını hatırlıyor musun yazıyorum. Eyvallah diyelim de. Nazar değmişsin. He, hatırlıyor musun? Dedi. Dedik. Hatta evet ya, hatırlamıyorum diyor. Tamam, hatırlamıyorum. Al benden sana bir kıyak diyoruz. Bunu yazıp direkt buradan motor gönderelim. Tamam. Okey, ben videoyu kapatıyorum diyorum o zaman.
Son kez şöyle yapalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bence çok eğlenceli bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada kanalımız yavaşça büyüyor. 100 abone olduk. Yeni olmadık ama en azından 100 abone olduk. Bakalım nice yüzlere, nice binlere diyelim. Nice yüzlere değil işte, nice binlere, işte 500'lere. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviyorum. Bay bay.